Şiddetini yansıtan bir tablo İstanbul'da fırtına başlığı altında bu yayını yapıyoruz. Fırtına, Lodos fırtınası ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre rüzgarın hızı da 100 kilometreye çıkacak. Eğer çıkmamış hali buysa acilen önlem alınması gerektiğini söyleyebiliriz. Ekrana verdiğimiz görüntü Nişantaşı'ndan efendim. Nişantaşı'ndan bazı haberlerin geldiğini söylemiştik. Bir fotoğrafın ucunda, derinliğinde bir inşaat iskelesinin çöktüğünü görebiliyoruz. İşte bu inşaat iskelesi de Nişantaşı'nda fırtına nedeniyle çöktü. Fakat şu anda bu iskelenin altında can var mı onu bilmiyoruz. Bu konuya ilişkin elimize bilgi ulaştıkça sizlerle paylaşacağız ama çok önemli, belki de en önemli veri şu anda Nişantaşı'ndan geldi. İşte az önce ekrana getirdiğimiz o tablo Teşvikiye Karakolu'na çok yakın bir nokta. Bu Teşvikiye Karakolu'nun yanındaki bir inşaat tahmin ediyorum. Orada da bir inşaat çöktü. Bölgede ambulansların gittiğini söyleyebiliriz.